Bir, iki, üç.
Yaşına bakmayın, sakalındaki aklara da aldanmayın.
Hadi Allah güç kuvvet versin bakalım. Kim yeniyor, kim kalıyor.
<laughs> Ahmet Özdemir Eskişehir'de yaşıyor. 62 yaşında bir judocu.
Hedef dünya şampiyonluğu inşallah nasip olursa.
İnşallah olacak ama eğer 12 Eylül 1980 darbesinde önüne engeller çıkmasaydı belki de çoktan şampiyonların arasına adını yazdıracaktı.
Sakalı kes dedi. Ben dedim ya amatör sporcuyum. Ben paramı buradan kazanmıyorum. Ben dedim sakalıma karışamazsınız. Kesmedim. Kesmeyince benim yurt dışına müsabakalara götürmediler. Birinci olduğum halde. Olimpiyatlara gidemedim. Dünya şampiyonasına gidemedim. Avrupa'ya gidemedim.
Spora küstü, 30 yıl ara verdi.
Ondan sonra dediler ki veteranlar var. Sakalda bir yasak yok dediler.
İşte bu söz üzerine 6 yıl önce veteran olarak sahalara geri döndü. Ahmet Özdemir hayli azimli.
Ters.
Durdurak nedir bilmiyor, antrenmanları hiç aksatmıyor.
Sporcuya falan benzemiyorsun sen işte ya. <laughs> Hoca mısın, bir yerde imamlık mı yapıyorsun falan diye soruyorlar. Halbuki hiç alakası yok. Yani her sakallı imam değil tabii.
Duyan duyduğuna, antrenmanlarda onu görense gözlerine inanamıyor.
Evet, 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 evet.
Ahmet Özdemir çabalarının karşılığını da almış. 6 yılda önüne çıkanı devirip dünya ikincisi olmuş. Sıradaki hedefi ise çok daha büyük.
Hedef dünya şampiyonluğu inşallah nasip olursa. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar.